Sevgili koçlar ve yükselen koçlar, Astroloji kanalına hoş geldiniz. Haftalık burç yorumları için yine birlikteyiz. 15 Eylül haftasını konuşacağız. Bu hafta sizin için hem içsel huzuru hem de dış dünyada ilerlemeyi destekleyen bir süreç aslında. Bu hafta gökyüzünde ailevi konular, aşk hayatı, çocuklar, iş, sağlık, günlük düzeninizle ilgili önemli farkındalıklar kazanacağınız, hatta yeni kararlar alabileceğiniz bir hafta olacak. Burada ilişkilerde daha gerçekçi ve net bir tavır almanızı sağlayacak geçişler var. Aynı zamanda ilişkiler, ortaklıklar, eş ya da partnerle diyaloglarınız da güçleniyor olacak. Bu haftanın arka planında sizi ruhsal olarak besleyen ve aynı zamanda da geleceğe daha sağlam bakmanızı sağlayan bir güven duygusu gelişecek diyebilirim. Şimdi haftaya başladığımızda sizin için aile, ev ve köklerle ilgili gündemler aslında odağınız olacak. Bir huzur arayışı, aile bireyleriyle iletişim, geçmişten gelen duygusal meselelerin şifalanması biraz daha ön planda. Aşk hayatınızda ya da özel ilişkilerinizde küçük bir gerilim ihtimali olabilir. Buna dikkat etmenizi öneririm. Belki ev aşk arasında denge kurmakta zorlanabilirsiniz ama aynı zamanda yaratıcı bir çözüm bulmanız konusunda da sizi destekliyor olacak. Eğer kendinizi doğru ifade edebilirseniz aranızdaki partnerinizle olan ilişkinizi, uyumunuzu arttırabilirsiniz. Ailenizden ya da ev ortamınızdan beklenmedik bir destek de olabilir. Küçük bir kırgınlık veya anlaşmazlık bile sonunda sizi birbirinize daha çok bağlayacak adımları attıracak diyebilirim. Duygularınızı daha rasyonel bir şekilde ifade etmenize yardımcı olacak bir gökyüzü de mevcut. İş, sağlık, günlük yaşamda düzen kurmak, yeni kararlar almak için de haftanın başı uygun olacak aslında. Biraz fazlasıyla iyimser olacaksınız. Ailenizden büyük bir şans, bolluk, bereket ya da manevi bir tatmin görebilirsiniz. Aynı zamanda içsel olarak sizi çok güçlü bir şekilde destekleyecek gökyüzü hareketleri de, açıları da mevcut. Uzun vadeli hedeflerinize dair umut verici sezgiler alabilirsiniz. İş hayatınızda, sağlığınızda veya günlük rutinlerinizde kalıcı bir iyileşme başlayabileceğini söyleyebilirim. Küçük bir karar büyük bir dönüşüme yol açacak olabilir. Aşk hayatı, çocuklarla ilgili konular, hobiler ve yaratıcı yönünüz de biraz daha ön planda. Kendinizi sahneye koymak, parlamak, dikkat çekmek isteyebilirsiniz. Enerjiniz yükselecek zaten, özgüveniniz artacak. Eğer bir ilişkiniz varsa romantik anlar gündemde olacak. Kalbinizden geçenleri cesaretle ifade ederseniz eğer karşı taraftan beklediğiniz ilgiyi alabileceğinizi söyleyebilirim. Haftanın ortasına geldiğimizde aşk açısından haftanın en güzel zamanlarından biri aslında. Duygularınızı daha rahat ifade edeceksiniz. Aynı zamanda kendinizi çok daha çekici hissedeceksiniz.
Sanatla, yaratıcılıkla ilgili işler yapmak, sahneye çıkmak, bir proje sunmak, çocuklarla vakit geçirmek çok verimli olacaktır sizin için. Eğer kalbi boş bir Koç burcuysanız eğer yeni bir tanışma fırsatı da olabilir haftanın ortasında. İlişkiniz varsa da sevginizi pekiştirecek romantik anlar yaşayabileceğinizi de söylemek isterim. Sonrasında daha gerçekçi, daha pratik ve ayakları yere basan bir enerji söz konusu olacak. Birazcık diplomasi ve uyum arayışı ön planda. İş hayatınızda iletişim trafiğiniz artabilir, ortaklarınızla ilgili yeni gelişmeler yaşanabilir. Biraz uyum ararken zorlanabileceğinizi söyleyebilirim. Küçük detaylar büyüyebilir, yani gereksiz eleştiriler yapılabilir. Dengeyi koruyabilirseniz eğer iş hayatında çok güçlü bir düzenlemeye götürecek durumlar yaşanabilir. Ayrıca sağlığınıza dair de önemli farkındalıklar kazanabilirsiniz. Geçmişten gelen alışkanlıklarınız, iş düzeniniz veya sağlığınızla ilgili eski konularda gündeminize gelebilir. Bu bir kapanış ve arınma olarak değerlendirebilirsiniz aslında. Eski alışkanlıkları bırakmak, sağlıksız bir yaşam biçimini geride bırakmak için hafta sonu çok uygun olacak. Geçmişi bırakıp geleceğe adım atmak için fırsatlar bulabileceğinizi söyleyebilirim. Özellikle iş hayatınızda artık size faydası olmayan konuları kapatabilirsiniz. Ve hafta sonunda yeni kararlar, yeni düzenler, iş hayatında temiz bir sayfa açmak için de güzel bir zaman dilimine gireceksiniz. Çünkü şöyle bir şey var. Hafta sonu ay tutulması, güneş tutulması gerçekleşecek pardon, Başak Burcu'nda ve bu sizin için iş hayatınızla, sağlığınızla alakalı güzel bir başlangıç yapma ihtimalini güçlendiriyor. Burada yenilikçi ve dönüştürücü bir güç açığa çıkacak aslında. Size hem cesaret hem de kalıcı bir değişim imkanı verecek. Bununla ilgili ayrıca özel bir video çekeceğim. Çünkü güneş tutulması 6 ay ile 1 yıla kadar etkisini gösterecek bir tutulma. Şimdi başlattığınız iş hayatınızla ilgili, çalışma hayatınızla ilgili başlattığınız ya da sağlığınızla ilgili başlattığınız herhangi bir ektiğiniz tohum mutlaka karşılığını alacağınız bir meyveye dönüşecek. O yüzden bu zaman dilimi çok önemli. Ben sizin için bunun ayrıca videosunu çekiyor olacağım. İşinizde, sağlığınızda ve günlük yaşamınızda yepyeni bir başlangıç yapabilirsiniz yani. Bu önümüzdeki döneme yön verecek kalıcı bir adım olacak. Yenilikçi ve dönüştürücü bir güç açığa çıkacak sizin adınıza. Gerçekten cesaretli ve kalıcı bir değişim dediğim gibi yaşanabilir. Güzel bir hafta bizleri bekliyor. Zaten Eylül ayı dediğim gibi dolu dolu gündemleri yoğun bir ay.
Bu hafta sizin için aile, aşk, iş üçgeninde güçlü bir iyileşme süreci yaşanacak aslında. Şimdi burada hem duygusal hem de pratik konularda netlik kazanacağınızı söyleyebilirim. Daha gerçekçi olacaksınız. İlişkilerde denge arayışınız artıyor olacak. Ve haftanın sonunda gerçekten sağlığınızla ilgili, iş hayatınızla ilgili, çalışma hayatınızla ilgili, günlük düzeninizle ilgili, varsa evcil hayvanınızla ilgili güzel gelişmeler yaşayabileceğiniz, önümüzdeki dönemde güzel gelişmeler yaşayabileceğiniz adımlar atmak için güzel başlangıçlar da sizleri bekliyor diyebilirim. Özellikle haftanın başında romantizm, tutku ve yeni tanışmalar için haftanın ortasına kadar çok güçlü. İş, kariyer anlamında hafta sonunda güzel bir düzen kurma, yeni projelere adım atma, bunlarla ilgili planlar yapmak için çok uygun. Küçük rahatsızlıklarınız varsa bunlara dikkat etmeniz lazım. Özellikle cuma, cumartesi günleri. Aynı zamanda tedavi ve şifa için de uygun bir zaman diliminden bahsediyorum. Haftanın başı aileden gelen destekle kendi güven duygunuzun pekişeceğini, artacağını da söylemek isterim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim sevgili koçlar ve yükselen koçlar. Kanala abone değilseniz, abone olursanız, videoyu beğenir ve yorum yaparsanız da beni çok mutlu edersiniz. Harika bir hafta diliyorum sizlere. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.